Efendim, çevremizdeki bazı tesettürlü insanlar tesettürden çıkıp açılıyorlar ya da çarşafı şerifi çıkarmanın hükmü nedir? Tesettür kadınlarda farzdır. Farz. Herkese namaz nasıl farzsa kadın erkek, kadınlarda çarşaf da tesettür de farzdır. Farzı terk edenin hükmü Cenab-ı Hak ahirette azap olarak verecektir. Azap olarak verecektir. Allah rahmet etsin, Safiye Ana ehli keşif bir zattı. Keşif ehliydi yani. O diyordu ki bu böyle sokaklarda yarı çıplak bilmem ne gezenlerin ölür ölmez ilk şey hemen satırlarla o açık olan bacaklar vesaire kesilip kaynayan katran kazanlarına atılıyor diyordu. Hemen. Nasıl ki vefat etti, hemen e, o işin vazifeli melekleri onu hemen doğuruyorlar ve canlı ölmüyor yani, o öldü kesildi öyle değil o. Daimi canlı o azabı çekiyor. Katran kazanına atılıyor diyordu. Allah bizi öyle akıbetlerden muhafaza ede. Çarşaf-ı şerifi bırakan da bilmiyorum nasıl bir azap görür. Farzı terk ediyor evvela. Allah'ın farz ettiği bir şeyi terk ediyor. Ayrıca da beşer hukukuna giriyor. Beşer hakkına giriyor. Yani ortalıkta gezen bir kadının zararı yalnız kendine değil ki cehennemle kurtulabilsin. Bir sürü insanı günaha sokuyor. Bir sürü genci felakete teşvik ediyor, felakete sürüklüyor. Bunların hepsinin vebali onun boynunda. Onun için elbette cezası çok ağır olur.